Nerede bu kız bu saatte ya? Efendim dede. Ha ne oldu? Bir şey mi oldu? Anneme, size ha?
Yok be evladım, kimseye bir şey oldu yok. <laughs> Ben seni başka bir şey için aradım. Yarın akşam karınla beraber bize yemeğe geliyorsunuz.
Dede yok, yarın gelemeyiz biz. Şimdi benim işler güçler biliyorsun. Hem bir de babam ne bileyim.
Oğlum bana baksana sen. Sen benden bir şeyler mi saklıyorsun ha? Nedir bu ya? Bu nasıl bir evlilik? Bu nasıl bir gelin? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım canım.
Dedeciğim olur mu öyle şey ya? Ne alakası var? Niye bir şey saklayayım ki?
Gelin nerede? Gelin versene bana.
Ha, Ayşegül mü? Ayşegül şeyde dede. Evde ama duşta yani. O yüzden ben sana veremem. Konuşamaz şimdi seninle. Müsait değil. Ben uygun bir zamanda arayayım, oldu mu seni? Tamam. Hadi görüşürüz dedeciğim. Eh be dede ya. Bir sana evcilik oynamadığımız kaldı.
Ben de İsmail'sem bunların ne dolaplar çevirdiğini bir güzel öğrenirim.
Ya önemli bir şey yok dedi doktor. Niye bu kadar canını sıkıyorsun ki? Sadece 2-3 gün sarılı kalacakmış.
Ya ben 2-3 gün yazı yazmazsam senin siparişlerini nasıl teslim edeceğim?
Acelesi yok Ayşegül. Önemli olan senin iyi olman.
Yok ya iş, ay iş bu. Neyse. Bir çaresine bakacağım artık.
Ben beklerim Ayşegül. Önemli değil.
Allah Allah. Nereden çıktı bu be? Ne işi var ki bunların birlikte?
Teşekkür ederim. Her şey için.
Rica ederim.
Gelip bir şeyler içmek ister misin? Bir Türk kahvesi yaparım sana.
Yok gelmeyeyim. Can da evde yok herhalde. Işıklar da kapalı. Dur, yardım edeyim mi?
İyi geceler.
İyi geceler.
Neredesin sen bu saate kadar?
Ay ödüm koptu ya. Burada mıydın sen? Niye ışıkları kapattın?
Eline ne oldu senin?
Düştüm.
Nereye düştün sen? Nasıl düştün yani? Çocuk musun? Bakmıyor musun önüne yürürken?
Ay Can, hiç sana laf yetiştiremeyeceğim şu an. Çok yorgunum.
Sen saatin farkında mısın?
Evet.
Peki sence evli bir kadının bu saatte sokakta olması normal bir şey mi?
<laughs> Sen ciddisin.
Yemek yap bana.
Bu saatte.
Evet, bu saatte.
Tek elle.
Açım.
Can, evde hiçbir şey yok ki. Hem bu saatte yediğin şey seni ömür boyu terk etmez. Formunu düşün.
Ayşegül, açım ve yemek istiyorum. Hemen.
Baş üstüne albayım.
Geliyorum.
Sen ne acımasız adamsın ya. Bu saatte bana tek elle yemek mi yaptıracaksın? Can Tekin'in Luna Park'taki zor anları. Yok artık.
Yemeğim hazır mı? Allah! Kızım sen ne yapıyorsun?
Sen Luna Park'a mı gittin? Hı?
Ben. Yok canım, ne Luna Park, ne yani ne işim olur benim orada?
Bu ne?
Hay ben bu internetin.
Ya madem gittin neden gitmedim diyorsun?
Evet gittim.
Hı.
Ama bir sor bakalım ben niye gittim.
Niye?
Çünkü ben sıkıldım. Arkadaşlar aradı. Gel kardeşim dediler. Bir muhabbet edelim. Eğleniriz. Dolaşırız biraz dediler Luna Park'ta. Aman kızım ben sana laf mı anlatacağım ya Allah Allah.
Sizin arkadaşlar.
Evet.
Ben bugün Luna Park'a gitmedim Can.
Gitmedin mi?
Evet. Ay yazık. Çok bekledin mi? Kızlar da başına üşüşmüş falan. Gerçekten çok bekledin mi?
Ne beklemesi ya Allah Allah. Ben seni niye bekleyeyim ki zaten?
Tamam. Yani benim için gitmedin. Bu konuda netiz.
Sen madem Luna Park'a gitmedin, bu elini nerede kırdın? Kıracak kadar nerede dolaştın acaba?
Ne kırılması ya? Sadece incindi.
Neyse ne işte incittin yani. Kimle incittin? Kim incitti bunu? Ne oldu? Bir açıklama yap bakalım bana.
Can,
Hı.
sen bu karı koca olayını biraz fazla mı abarttın? Hı? Can!
Ne?
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Hala şu anda benim resmi olarak doğum günüm ve ben doğum günümü kutlamak istiyorum.